Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli, çok nefis, güzelce arpa şehriyeden salata yapacağım arkadaşlar. Bunun için bize yarım su bardağı gördüğünüz gibi arpa şehriyesi lazım. Güzelce onu yarım su bardağı sıvı yağla güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Altını biraz hızlı açıyoruz. Her tarafının kızarmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Güzelce 2 su bardağı yapacağım ben. Tabii ki siz adam sayısına göre çok yapabilirsiniz. 3'te, 4'te hatta bir pakette yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben size bugün 2 su bardağından nasıl arpa şehriyesinden çok güzel salata yapılır onu göstereceğim inşallah. Şimdi hemen bunu güzelce kavuruyorum arkadaşlar. Kavurduktan sonra içine ne katacağım, ne malzemeler gidecek, nasıl demleyeceğim bunu, pişireceğim onları söyleyeceğim size. Şimdi hemen kavrulmasını sağlayayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kavruluyor. Kıpkırmızı yapın arkadaşlar. Çok güzel oluyor öyle. Hemen güzel güzel kavuracağım. Salatanın içinde de çok güzel görünüyor. Çünkü yeşilliklerle yapıyoruz ya. İnanın o kadar nefis oluyor ki. Tam da bir doyurucu. Çok güzel. Yanına güzel patates kızartabilirsiniz. Veya bir çorba, bir böyle salata tamamen doyurucu. Akşama yapıyorum ben. Yanına da tavuk kızartacağım bunun. Güzelce pirzola tavuk kızartacağım arkadaşlar. Salata, mantı çorbam da var zaten. Bugün akşamı inşallah böyle yiyeceğiz. Yapmışken de bir güzel paylaşalım dedik. Şimdi hemen 2 bardak koydum arkadaşlar. 2 bardak da su koyuyorum. Hemen demlenmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kızarılmışı çok güzel, iyi. Hemen güzelce suyunu koyuyorum. Demlenmeye bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın pişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada yarım demetin yarısı diyeyim ben size. Çünkü 2 bardak yaptım ya, çok da koymadım. Aslında bir demet de koyanlar var, yarım demet de koyanlar var. Maydanoz, dereotu, bir de soğan. Ben karışık bir demet yaptım bunları. Karışık yani. Maydanoz var burada, yeşil soğan var. Bir de dereotu var arkadaşlar. Salatalığım var. İsteğe bağlı. İstersen koyarsın, isterseniz koymayabilirsiniz. Ben salatalıkla çok seviyorum. Güzel oluyor.
Havuçum var arkadaşlar. Bir tane havuç koyacağım içine. Bir de yeşil biberim var. Kapri biber de koyabilirsiniz. Kırmızılık katsın diye. Veya kapri biberi çok seviyorsanız onu da tatlı olacağını salatanızda düşünüyorsanız katabilirsiniz. Ben yeşil çarliston biberiyle çok sevdiğim için öyle koyacağım arkadaşlar. Bir de konserve mısırım var arkadaşlar. Güzelce onu yıkadım. Güzelce konserve kutusundan çıkardım. Güzelce yıkadım. Nar ekşimiz var. Bir yemek kaşığı nar ekşisi koyacağım. Bir tane limon suyum var arkadaşlar burada. Sıktım. Küçük limon, büyük limon değil. İsteğe bağlı. İsterseniz bir tane de koyarsınız, isterseniz hiç koymayabilirsiniz. Sadece güzelce nar ekşili yiyebilirsiniz. Veya az koyabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bırakıyorum. Üstünü de süslemek için pazardan aldığım kırmızı narım var. Şimdi hemen gördüğünüz gibi arpa şehriyemi, yeşilliklerimi birer birer güzelce ilave ediyorum. Tamam. Güzelce. Arkadaşlar koyduktan sonra, hepsini koyduktan sonra yavaş yavaş yapın. Çünkü her seferinde karıştırırsanız çok ezilir ve hiç güzel olmaz. Tamam. Şimdi havuçumu güzelce havuçumdan biberimi koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları birazcık karacağım. Sonra mısırımı yavaş yavaş koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. Mısırımı koydum, karıştırdım. Nar ekşisi de koydum. 2 yemek kaşığı nar ekşisi koydum arkadaşlar bu arada. Tuzunu yiyene yakın koyacağım. Zaten arpa şehriyemize tuz koymuşuz. Şimdi buna da arkadaşlar yine bir tatlı kaşığı tuz gidecek. Limon suyumu koyuyorum şimdi. Gördüğünüz gibi. Limon suyumu da koydum güzelce. Şimdi yavaş yavaş da karıştırıyorum. İnanın çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani mutlaka deneyin derim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hatta mısırlarımdan da biraz daha koyacağım. Ben mısırı biraz fazla seviyorum bu salatada. Tabii ki küçük kutuda koyabilirsiniz. Ha, bezelye de koyabilirsiniz. Konserve bezelyeler var ya arkadaşlar, veya kış yazdan ayırıp da dondurucumuza atıyoruz ya bezelyeler. Taze bezelye. Ondan da koyabilirsiniz. Yani çok doyurucu, çok lezzetli oluyor. Yani mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Şimdi hemen narlarımızı üstünden koyalım. Güzelce. Güzelce. Kalan mısırlarımı da koyuyorum. Şimdi hemen böylece Güzelce. Tamam. Şimdi kaldı tuzunu koymamız arkadaşlar. Tuzunu da yememize yakın koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz koyuyoruz arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Damak zevkine göre nane de kullanabilirsiniz bu arada. Tamamen size kalmış. Nevin'in mutfağından bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah verimli bir video olmuştur. Çok beğenirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize abone olmayı unutmayın.